Odam çok dağınık, ona bakmıyoruz. Şimdi ben ilkokul arkadaşımla buluşacağım ve her zamanki gibi ve her yere geç kaldığım gibi buna da geç kalıyorum. İlkokuldan arkadaşımla bayağıdır görüşmüyoruz. Ya bayağıdır dediğim bayağı ilkokuldan <laughs> yazışmıyorduk da. Ee, son bir yıldır yazışıyoruz neredeyse. Instagram kullanmıyor arkadaşım ve ben Nisa ile buluşmuştum. Çünkü ilkokuldan bir tek Nisa ile konuşuyordum hala daha. Sonra Nisa ile buluştuğumuz zaman işte geçen gün de onlar kütüphanede falan karşılaşmışlardı tam bizim buluştuğumuz dönem. Sonra dedi ki aa işte ben Melek Naz'ı gördüm falan dedi. Ben dedim ki aa öyle hadi yazalım ona falan dedim. Yazdık, numarasını falan aldım Melek Naz'ın. Sonra konuşmaya başladık. Ama farklı şehirlerde yaşıyoruz. Bu yüzden aslında ilkokul arkadaşlarımla görüşemiyorum. Çünkü ben İstanbul'dayım, onlar e, Kocaeli'de. Bundan kaynaklı görüşemiyoruz. Ben de Nisa'yla Kocaeli'ne gittiğim zaman görüşmüştüm. Hani düğünle nişan mı ne vardı, o zaman görüşmüştük. Ama benim Kocaeli'ne gitme ihtimalim o kadar düşük ki yani ya birinin evlenmesi gerekiyor ya birinin ölmesi gerekiyor benim Kocaeli'ne gitmem için. Çünkü nefret ediyorum Kocaeli'nden. Bir tek Değirmendere taraflarını seviyorum. Bu güneş kremini de burada hiç kullanmıyordum. Çünkü bir tık ten rengini koyulaştırıyor ama esmerleştiğime göre artık kullanabilirim. Artık esmer bir bireyim. Bu arada bana esmerlik yakışıyor mu çok merak ediyordum. Yakışıyormuş sanırım. Ya öyle bir vibe aldım. İlkokul arkadaşlarımı burada normalde çok seviyorum. Normal dedim ya, seviyorum da görüşemiyorum ya, o yüzden normal dedim yani. Normalde çok seviyorum ama falanı yok. Ya gerçekten çok seviyorum ilkokul arkadaşlarımı ama çoğuyla görüşmüyorum ve konuşmuyorum. Artık başka bir hayatları var ve beni hatırladıklarını da çok sanmıyorum. <laughs> Yani kimse şey demiyor. Ben taşındığım için bu kadar hatırlıyorum orayı. Bu kadar özlüyorum vesaire. Bu kadar seviyorum onları. Çünkü ben taşındım oradan ve herkes aynı okulda okumaya devam etti. Ve ben yoktum. Sınıf buluşmaları yapılıyordu ve ben hiçbirine davetli bile değildim. Çünkü başka bir şehirdeyim artık. Ve o bir tık koyuyordu bana çocukken. Çok üzülüyordum, çok ağlıyordum. Beni niye davet etmediler diye. Ve mesela böyle en sevdiklerimle görüşemiyor, konuşamıyor olmak çok üzüyor beni. Mesela Cihat'tan haberim yok. Cihat ne yapıyor mesela? Çok merak ediyorum. Haberim yok. Annesi tekel açmış. Tek bildiğim bilgi bu. Onun dışında hiçbir bilgim yok. Ve Cihat'ı gerçekten özlüyorum. Ama beni hatırlıyor mu bilmiyorum. Çünkü onun bir hayatı var ve hayatına akıp gitti. Ama ben hayatıma akıp gidemedim. Çünkü oradaki arkadaşlarımı gerçekten yıllarca çok özledim. Ve çok imrendim onların sürekli birlikte oluşlarını. Bunu tüm yüzüme böyle uygulayacağım. Çok esmer hissettim. Böyle Naz'la konuşmuyorken Cihat'la konuşuyordum. Sonra ama Facebook'tan konuşuyorduk. O zamanlar Facebook vardı. Instagram vesaire yoktu. Daha sonrasında Facebook devri bitti. Ve Facebook devri bittikten sonra bir daha kimseye ulaşamadım. Yok abi. Cihat'a bu arada kimse ulaşamıyor. Cihat'a hiçbir e, ilkokul arkadaşım ulaşamıyor.
Onu nereden bulacağım bilmiyorum. Bugün Naz'la bir bu konuyu <laughs> konuşayım. Çünkü gerçekten Cihat'ı özlüyorum. Umarım beni hatırlıyorsundur Cihat. Cihat ve Naz benim ilkokuldayken en yakın arkadaşlarımdı bu arada. Özellikle Naz. Benim en yakın arkadaşımdı. Cihat da en yakın arkadaşımdı. Zaten biz üçümüz takılırdık. Cihat, Naz, ben. Üçümüz takılırdık hep. Ben gittikten sonra Naz'la Cihat kaldılar. Ondan sonra onlar da bir daha konuşmamışlar. Hayat bizi ayırdı. Ama ben ayrılamadım hala. Hani I'm still at the restaurant. Gerçekten tam anlamıyla. Biraz açıldı mı ten rengim? Açıldı sanki değil mi? Ay dünya varmış kız. Bir yerlere geç kalmayı hiç sevmem. Ama sürekli geç kalırım. O yüzden mesela geç kalma payı bırakıyorum. Diyorum ki aşko üç buçuk diyelim buluşma saatimize ama benim geç kalma payım var. Sen dörtte orada ol, ben seni beklerim. Çünkü ya gerçekten insanları bekletmeyi hiç sevmiyorum. Çünkü ben de beklemeyi hiç seven bir insan değilim. Ama kendimi tanıyorum ve bekleteceğim. Bunu biliyorum. O yüzden karşı tarafa diyorum ki istersen üç buçukta gel. Ama hani üç buçukta da orada olabilirim. Dörtte de orada olabilirim. Yarım saatlik bir sana bekletme payı veriyorum. Hani istediğin saatte gel. Çünkü bir de benim diğer bir huyum, yoldayken sigara molası veriyorum. Ya mesela metrodayız ya. İniyorum. Molamı veriyorum, içiyorum ve tekrar biniyorum. Hani ne alaka? Bekle bir sabret, bir yarım saat sabret değil mi? Hayır, mola veriyorum ben. Böyle de bir bağımlıyım. Makyaj yapmayı çok seviyorum. Çok keyifli bir his. Hele ki arkadaşının evinde arkadaşınla birlikte makyaj yapmak, üf. Daha iyisi gelmez. Ya resmen daha iyisi gelemez. Çok güzel oldum lan. Şaka mı? Benim bu güzelliğim şaka mı? Çok tatlı oldum. Çok tatlı oldum. Aa, bayılan. Şimdi çantamı yapıyoruz hemen. Bir adet sakız. Sigara kullanıyorsanız lütfen sakız da kullanın. Çünkü gerçekten ağzınız kötü kokuyor. Tırnaklarımdan dolayı takamıyorum şu an bunu. Benim ilk videolarımda ne kadar kısa tırnak insanı olduğumdan bahsediyorum bu arada. <laughs> Şimdi sizce hangisi? Tabii siz buna cevap verene kadar ben çıkmış olacağım ama. Şimdi bu mu? Bu mu? Bu mu? Şimdi çok pembe olduğum gibi hissettim. O yüzden pembe gözlükleri takmasam mı? Çok pembeyim değil mi? Bunu alayım. Bence. Değil mi? Bence de.